Merhaba sevgili dostlar, 3 milyon abone olduk. Hepinize çok teşekkürler. Bugün 3 milyon abone özel 1 milyon TL'lik altın ödüllü efsane yarışmayla karşınızdayız. Burada bugün 3 milyon özel 1 milyon TL'lik altınımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ama keşke 3 milyon koysaydım.
3 milyon biraz bizi aştı. 1 milyon TL uygun olur diye düşündük.
Bu gördüğünüz altınları bir adet çelik kasamız var. Bir adet küpümüz var.
Evet.
Bir adet de demir ağırlığımız var. Şimdi ben bu altınları demir ağırlığın üzerine toparlayıp, bantlayıp, streçleyip suya da gömebilirim. Veya küpün içerisine altınları doldurup toprağa da gömebilirim. Veya istersem çelik kasanın içerisine de koyabilirim. Şimdi siz benim bu altınları nereye koyacağımı tahmin etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda altınları koyduktan sonra altınları suya koyacağımı düşünen biri varsa aranızda ona bu ekipmanları da vereceğim. Denizaltı kıyafetleri. Bununla beraber benim gösterdiğim bölgede altınları arayabilir. Veya aranızdan bir kişi diyorsa ki sen altınları küpe koyarsın, toprağa gömersin diyorsa ona kazma kürek, dedektör vereceğim. Altınları istediği gibi arayabilir. Veya aranızdan birisi de çelik kasayı seçebilir. Çelik kasayı seçen kişi de gördüğünüz gibi ispiral, matkap, balyoz, demir kesiciyle çelik kasayı parçalamaya çalışacak. Sizce ben bu altınları çelik kasaya mı saklarım, küpe koyup toprağa mı gömerim, yoksa demir ağırlığa bağlayıp suya mı batırırım? Bu altınları nereye saklayacağımı tahmin eden ve gidip ekipmanlarla altınları bulan kişi bugün 1 milyon TL'nin sahibi olur efendim. İlk seçmek isteyen biri var mı?
Ne yapak işte?
İlk ben seçeceğim diyen var mı? İlk seç.
Ben küpe koyacağını tahmin ediyorum.
Ben de küpe koyacağını tahmin ediyorum.
O zaman taş kağıt makas yapın.
Tamam, 1, 2, 3. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kırdı Murat abi.
Sen kırdın.
Tamam. İlk seçim hakkı Murat abi de o zaman.
Ben küpü seçiyorum.
Tamam.
Ben de bunu seçtim o zaman.
Sen de çelik kasayı mı seçiyorsun?
Sen de çelikte lan, sen de çelikte.
Tamam, ben de çelik kasa.
Taş kağıt makas yap ha.
Taş kağıt makas yapın o zaman.
Taş, kağıt, makas. Kırdım. Ben de kasayı seçtim.
Tamam.
Tamam, ben de suya giriyorum o zaman.
Adil bir şekilde taş kağıt makas yaparak herkes seçti. Şimdi arkadaşlar ben henüz daha karar vermedim. Altınlar burada. Mami çelik kasayı seçti. Murat abi küpü seçti.
Yo, ben bunu kabul etmiyorum.
Niye?
Ben kabul etmiyorum bunu. Sen koyduktan sonra bir şey seçeceksin. Sen belki benimkine koymayacaksın. Şimdi benim kasayı seçtiğimi öğrendin. Mami kazanmasın diye belki girip küpe koyacaksın.
Ne alaka oğlum?
Nereden biliyorsun?
Yo, ben öyle düşünüyorum.
Belki de çelik kasaya çok güveniyorum. Eski bir kasa, açılması imkansız bir kasa dediler bana. Belki buna koyacağım. Toprakta bulması kolay. Belki sen bunu hiç açamayacaksın.
Tamam.
Bu arada altını ben koyduğum yerde bulamayan veya kıramayan, açamayan olursa mallar bana kalıyor.
Belki de hiçbir...
Eğer sizden biri kazanmazsa tüm altınlar takipçilerimize hediye olacak.
Ama altınları da bütün hepsinin içine koy. Küpün, çelik kasanın, suyun içine falan.
Hangisine koyacağım belli değil. Şimdi siz gideceksiniz, biz altınları saklayacağız, küpü gömeceğiz.
Hala bak bir şey söyle.
Suya gidip demiri batıracağız. Ya altınları demire mi bağlarız, küpe mi koyarız bilmiyorum. Arkadaşlar videodan sakın ayrılmayın. Efsane bir video olacak.
Evet.
Bakalım kim kazanacak. Siz de şimdiden benim altınları nereye koyacağımı tahmin edip yorumlara yazabilirsiniz. Size de göstermeyeceğim. Finalde altınlar bakalım nereden çıkacak. Ekip arkadaşlarım burayı terk ediyorlar ve biz altınları saklıyoruz efendim.
Mami, bol şanslar kardeşim.
Heh. Sağ ol kardeşim de. Buna mı koydun?
Başlayabilirsin. İnşallah altınlar çelik kasadan çıkar.
Kardeş o şahıs da beni yorma. Buna mı koydun koymadın?
İnşallah buna koymuşumdur. Onu sana şimdi söylersem hevesin kaçar. Bilmiyorum %30. Dur bir dakika, bir şey söylüyorum. Dur, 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 dur bir dakika. Bu kasayı açarsan %33 bir ihtimalle altınlar buradan çıkacak. İyi çalışmalar, geçiyoruz.
%33.3.
Yalnız bu çelik kasa eski tip bir kasa.
Biraz ben vurabilir miyim? Heh.
Şu kalınlıkta bir bariyer var yanlarda, içerisinde kum var. Öyle vurmayla olacak bir iş değil bu.
Belli olmaz.
Boşa vuruyorsunuz şu an.
Vur bana be.
Size bir tüyo vereyim mi?
Heh.
O altınlar benim. Sana Mami bir tane bile cumhuriyet vermez bunun içinde. Şu bak kardeşim, gel kamera. Gidiyorum, gitmeden önce bir iyilik yapayım size. Kilit kısımları ve menteşe kısımları daha zayıf oluyor. Bu kasanın dış kısımları sert. Buralarla uğraşmayın bence. Şuraları kırın. Menteşeleri kırmaya çalışın, kesmeye çalışın. Kolay gelsin. Arkadaşlar şu an Enes'in demir ağırlığı elimde. Demir ağırlığı size gösteremiyorum. Üzerinde altınlar olabilir çünkü üzerine altın bağlamış olabilirim. Ve Enes'in demir ağırlığını suya atacağım. Enes'i çağırıyoruz ve başarılar diliyoruz. Enes hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Dalgıç kıyafeti verdik Enes'e, gördüğünüz gibi üstünü giymedi. Dar geldi.
De. Burası senin aklına nereden geldi? Yok muydu oğlum bir deniz, bir akarsu?
Yani bulman zor olsun diye, çok derin değil ama çok pis bir yer.
Burada.
Ama o altınlar senin olmalı. 1 milyon TL'lik altın için girer misin bu suya? Gel bir bak.
Sefa buraya nasıl gireyim Sefa? Bak balıklar, yosunlar, kurbağalar.
Şunları yakından çek hele ya, kurbağaların lavralarına bak. Bunlar arkadaşlar kurbağa lavrası hep. Görünüyor mu kamerada bilmiyorum net. Gördüğünüz gibi kurbağaların şeyi, yavruları, bunlar büyüdüğünde kurbağa olacak abisi. İyi şanslar Enes.
Oğlum Serkan bura. Oğlum abu bataklık Serkan bura. Ya Sefa sen nasıl bir çocuksun kardeş ya? Ayağımı oynatamıyorum ki. Her taraf yosun. Anam. Orada bir şey var ha. Ayağıma bir şey değdi.
Arkadaşlar şu an Murat abinin küpünü gömmeye geldik ama Murat abinin beklediği kadar kolay olmayacak. Öncesinde altına benzer dedektörün ayarlarında ötebileceği metaller getirdik altın görünümünde. Şimdi birkaç tane fake gömeceğiz. Murat abi bunları bulduğunda sevinecek ama küpü çok zor bulacak. Bakalım neler yaşayacağız. Birazcık Murat abiye fake atıyoruz şu an. Getir. Bu arada küpün de ağzını kapattık. Şu an küpte altınlar var mı yok mu siz de bilmiyorsunuz. Bakalım altınlar çelik kasadan mı, küpten mi, sudan mı çıkacak? Şimdi de yorumlara yazın.
Önüne gelen yeri kazdıracağım Murat abi bugün sana. Akşama kadar kazacağım. Otların içine gömek.
Bence hiç gömmeyek, otların içine saklayalım. Direkt.
Değil mi?
He.
Zaten baksana benim boyum kadar ot var. Gel göster. Arkadaşlar aynen doğru söylüyor. Gömersek bura dağılır, toprak çıkar, belli olur. Otların içine saklayak. Bu alan komple senin abi deyip o toprakta arasın dursun. Fake'leri bulsun. Bura aklının ucundan bile geçmez bence.
Bence de.
Atıyorum. Gitti. Görünüyor mu? Hiç görünmüyor Berkay. Sevgili dostlar, Murat abimiz geldi. Kazmasını, küreğini, dedektörünü veriyoruz. Ve Murat abiye de iyi şanslar diliyoruz. Umarım küpü bulursun ve inşallah altınlar senin küpündedir.
Ben de onu diyorum işte. Sana çok iyiliğim oldu. Sana kötü haberim var. Sana söylüyorum, vicdana geldim. Mami sen arabanın motorunu, tekerlerini hepsini aldı sattı.
Sana çok iyiliğim oldu.
Ya bilmiyorum şimdi ben söyleyemem ama inşallah senin küpündedir.
Sana hiç kötülük yap. Bak.
%33 şansın var.
Yalan söyleme. Uğraştırma bizi.
Öttür bakayım dedektör.
Bir ötmüyor oğlum bu.
Kazmaya tut. Küreye tut. Her şeye ötüyor arkadaşlar. Ona göre ayarladık.
Bir de benimki ötseydi.
Dikkat et, yanlış şeyler bulma. Başarılar diliyorum. Seninki bu saatten sonra biraz zor, zor öter. Al bunları da. Hadi güle güle.
Oğlum ben bunları nasıl taşıyacağım?
Ha bu arada Murat abi, arkanı dönüyorsun. Yandan bir patika yol gidiyor, görüyor musun?
He.
Patika yoldan sazlığın başladığı yere kadar çok otların arasına gömmedim. Bu alan komple senin. İstediğin yerde arama yapabilirsin.
Kardeş yolun sonu nere?
Onu Allah bilir. Drone getirmedik.
Ya Sefa.
Drone getirseydik bakar yolun sonlara. Ama umarım çabuk bulursun Murat abi. İyi şanslar, başarılar. Buyur.
Şurada da olabilir. Cinlik yapabilirsin sen.
Yok, buradan başlıyor. Bak söyleyeyim. Abi oradan başlıyor.
Göstersene.
Bak buradan yol var ya, yol. Burayla. Bak işte ya. Orucum oruç. Sana tüyo falan vermiyorum.
Ben bunu niye yaptım?
İnşallah bulamam, rezil olurum.
Tamam. Ben sana niye bunu yaptım biliyor musun?
Ne yapıyorsan yap. Bunların da içini arayacağım. Buraya da koymuş olabilirim. Bilmiyorum.
Ben sana bak. Aha burada adam gibi eminim sen buraya girmedin. Girmiş olsaydın aynı bu şekil olurdun. Şunun haline bak. Bence bu sazın içinde değil.
Sana hiçbir şey demiyorum. İnşallah rezil olursun diyorum. Yaptığına bak.
Buraya kilde bu. Bu. Bu kilde.
Sonra vida lazım Ömer. Hemen. Bak bunun buralarda vidalar var. Vidalarını sökersek ihtimal işimize yarayabilir.
Bana da altın verir mi kardeş lan?
Vereceğim Ömer. Bu öylesine çalıştırır mıyım oğlum?
İnşallah bize çıkar kardeş ya.
Böyle salak salak hareket edersen sana para bana da vermem.
Tamam.
Bunu nasıl sökeceğim? Matkabı da ver, matkabı ver.
Vuralım.
Bunu bir şekilde bizim kazanmamız lazım ha. Evet. Evet.
Bizim olacak altınlar.
Evet. Evet Ömerciğim. Evet. Hadi Ömer.
Sen buraya koyduğuna emin misin?
Bilemiyorum abi.
Oğlum bilemiyorum var. Söyleyeceksin. Koydu mu koymadı söyle bak.
Bilmiyorum abi.
Koyduysa yarı yarıya paylaşırız.
Vallahi diyemem abi.
Oğlum niye diyemiyorsun? Aramızda Sefa da yok burada. Boş ver.
Bilmiyorum. Bilemem.
Nereye attın Sefa ya? Puh! Lan biliyorsan söyle lan sen de.
Bilmiyorum abi.
Altımız batarlık yüzerken her taraf simsiyah oluyor ya.
Bataklık abi, yapacak bir şey yok.
Vallahi kardeş göremiyor. İstersen bırak kamerayı sabitle bir yere. Gel beraber arayalım. Yarısını paylaşacak ya. Gel lan.
Abi çekim yapıyorum.
Bırak kamerayı şuraya koy. Yemin ederim veririm bak. Gel gel.
Sen bul da abi böyle yani.
O zaman sana şu kadar.
Tamam ben yardımcı olacağım sana.
Ya oğlum sarı çizmeli Mehmet Ağa ya. Çoban geliyor. Çoban tarla.
Burayı ne yapacaksın?
Usta burada belki inanmayacaksın bir küp altın var. Ama kimseye söyleme.
Yok yok.
Tamam.
Merhaba.
Bulursa sana vereceğim içinden. Söz. Gel bak bak. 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 Gördün mü? Öttü. İnşallah Allah'ım kurbanım Allah'ım inşallah buraya koymuşsun ama yani çok zayıf bir ihtimal olsa da şu gerçekten şu ses bak. Bak. Vallahi bir şey var. Allah çarpsın bir şey var orada. Aha. Oo.
Bak. Sahte demir metal bir şey. Bu var mıydı? Hesapta bu yoktu.
O yoktu belki de.
Sefa bak buradan sana söyleyeyim kardeş. Bu hesapta yoktu. Sen normalde o büyük liraları şeyleri koyacaktın, çeyrekleri. Ama kandırmışsın. Bak ötüyor. Daha bunlardan var ya burada kıyamet gibi.
Vallahi mı?
Vallahi yani bak bak hala ötüyor, görüyor musun? Her taraf dolu bence buraların. Bak.
O satılır mı yok?
Altın altın.
Vallahi mı?
Altın ha. Bak koy yere bak. Görüyor musun? Sen bunu tut.
He.
Bu senin, başta dedim ya.
He.
Bulursam sana vereceğim diye, bu senin payın.
Tamam.
Tamam. Ben gene başka da bulursam gene sana ufaktan veririm ama sen kimseye bir şey söyleme.
Yok.
Tamam.
Yok. Ama satarım, telefon alırım.
Ama direktmen gidip satma.
He.
Ben buradan gittikten sonra sat.
Tamam hadi.
Arkadaşlar sabahtan beri uğraşıyoruz.
Elimi
Yani bayağı ezdik mezdik ama böyle olmuyor abi, çok ağır. Jantı ispiralle vuruyor, onunla bununla. Ne yapıyoruz Ömer biliyor musun şimdi?
Ne yapacağız?
Sefa'yı arayak. Sefa'ya dedik ki bu açılmıyor. Biz bunu kepçeye götürüyoruz diyoruz. Yasa dışı iş yapmıyor. Bunu kullandık.
Abi her şey denedik baksana.
Bunu kullandık. Tornavida kullandık. Onu kullandık. Balyozu kullandık. İşe yaradı mı?
Balyoz kırıldı, bu kırılmadı kardeş ya.
He. Şimdi bunu böyle aynı gibi olmaz. Sefa sabahtan beri yandı, vura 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 bir hal ettim.
Açılmıyor mu?
Açılmıyor. Yok.
Bu açıl.
Kırdık kırdık işte onu biz. Bak bak.
He lan açılmıyor.
Şimdi
Sıkışmış, daha beter yanmış, hiç açılmaz ki bu.
kepçeye gidiyoruz şimdi. Bunu kepçeyle
Kepçenin parasını ben ödemem. Altın çıkarsa sen kazanıyorsun. Ben ödemem. Ben sadece götürürüm.
çıkmazsa kim ödüyor?
Hiçbir şeye karışmam. Riske giriyorsan kepçeye götürür bırakırım sen. Niye o da en başta söz verdim. İstediğini yapabilirsin. Buradan götürüp bir yerden atmak istiyorsun at dedim.
Koyun.
Koyun.
Hadi koy yapmam.
Ben yoruldum.
Oğlum şuna tut lan. Oğlum nerede lan?
Abi git ileri doğru, sağa doğru gideceksin, sağa doğru.
Puh! Şuraya mı?
He oraya sağa doğru, çalların yanına doğru varacaksın.
Oğlum nerede nerede?
Abi bende şaşılık var ellerde de. Belki çalıların içine girdiler de.
Koyacağım bak ha. Puh!
Ayağıma bir şey değdi lan. Aramıyorum lan. Bak hele şuna. Simsiyah bataklık. Puh.
Abi o karşıya git. Karşıdan o çalların dibinden bu tarafa baktığın zaman bulanmaz. Oradan görürsün tam ortada.
Niye çalıların dibinde ne var ki? Oradan bakınca bulanmıyor.
Çalının dibi toprağa tutuyor abi.
Çalının dibi toprağı nasıl tutuyor? Serkan salak saçma konuşma. Saçma sapan konuşma. Kardeş neredeyse söyle. Dondum.
Sen dediğimi yapman mı? Bana güveniyor musun?
Güvenmiyorum oğlum. Burada dedim buraya baktım yok. Oraya dedim baktım yok. Şuraya dedim baktım yok. Nerede?
Abi dedim yaptığım söz bulacak mısın?
Yeni kazılık bura.
He?
Yeni kazılık.
Nere?
Bura.
He, bu kazsana Ali. Oğlum kaç tane kazdı lan bu? Dur yavaş yavaş kaz. Bir dakika dur. Dur. Ha, gene bak aynısından bak al bak. Ya ben bir şey diyeceğim ya. Ben akşama kadar böyle bunlarla mı uğraşacağız kardeş? Kattıysan kattın. Yani ben bunlarla uğraşacağım. Küpü bulsaydım. Ha bak bir şey geliyor dur. Ali çok belli ediyorsun ya. Kamyona dönsene selam verek lan. Sen gizli bir şey yapıyormuş gibi. Gördün mü böyle yapacağım. Bak hemen makineyi bıraktım.
Adamlar normalde kabul etmiyordu da adamlara altın vereceğim abi size, kasada altın var dedi, çıkarmamız lazım, çıkarsa size de altın vereceğim dedi.
He.
Adamlar ikna etti. Çıkmazsa altın ben karışmam, adamlarla böyle olursun.
Bir daha çıkmazsa onlara da yok, bana da yok.
Sen ama demedin adama altın var içinde dedin.
Ama bana göre var.
Bak sen paşama ya. Şimdi şurada kayalar var. Kayaların üstüne atacak kepçe. Bunun ucu büyüyor bak şuradan göster. Bu girip çıkmalı manitü. Kasayı bakalım kaya mı güçlü gelecek kasa mı?
Sefa! Sefa!
Lan Serkan burada bir şey parlıyor. Kesin burada bu.
Ben dedim.
Bekle ayağımla bulacağım. Vallahi sarı bir şey parlıyor ama ne olduğunu bilmiyorum. Bekle.
Aha.
Açıldı mı? Çevir bakayım makinayla bir.
Açılmış.
Hani?
Mami.
Ha? Ağzı açılmış lan.
Yani şu az mübarek günü Sefa, dilimiz damağımız kurudu kardeş, oruç oruç. Ya sabahtan beri kardeş gitmediğim yer kalmadı. Burada altın altın yok. Bu mikrop Sefa bence altın altın buraya koymadı. O sahteleri koydu. Ondan başka da bir şey çıkmadı. 1 milyon gerçekten güzel para ama yani şu sıcakta şu şeyde git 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 gel git gel kardeş. Yani bence burada yok. Sefa başka bir oyun oynadı. Belki de videonun sonunda diyecek ki ne, ben hiçbir yere katmadım. Aha ben elimde diyecek, bize vermeyecek yani. O ihtimal de var, onun için ben bıraktım şimdilik.
Aha! Oğlum bunlar sahte lan Serkan. Sahte değil lan bunlar. Ama yok. Ben altınları gördüm. Bunlar değil. Bunlar sahte. Bunlar ne peki? Oğlum bunlar ne lan? Conta mı? Pul mu? Ne lan bu?
Gördüğünüz gibi parıl parıl parlıyor. Suyun içinde de parlayacak. Garibim Enes bunları altın sanabilir ama maalesef fake de Enes'ciğim. Bunu bulduğun için geçmiş olsun. Muhtemelen bu görüntüleri izliyorsanız şu an Enes bunu bulmuştur. Çünkü Enes bulduktan sonrasına koyacağız bu görüntüleri. Yapacak bir şey yok. İyi olan kazansın diyorum. Yarışmamız devam ediyor.
Sen bunu biliyor muydun lan? Doğru söyle.
Ben bilmiyordum abi.
Yalan söyleme.
Cidden bilmiyordum.
Sabahtan beri bunun için mi arıyor biz?
Ben attığı yeri biliyordum da ne olduğunu bilmiyordum ama abi.
Şu halimize bak hele Serkan. Yazıklar olsun Sefa sana.
Dik dik dik.
Bak hele hiç uğraşma.
Yok yok dik dik.
Aa döküldü lan altınlar.
Hadi hadi.
Sırtın üstüne devir açıldı.
Altın mı var?
He döküldü altınlar. Her yer altın.
Yok. Bu altın değil.
Lan bu.
Bu altın değil, bu pul.
Ne bu?
Pul.
Bizans altınına benziyor.
Bizans altını
Altınlar nerede ya?
Git abi git. Şu ne?
Bunlar içinde bir ton altın.
Ayağım.
Ayağım mı geldi?
Aa!
Altın hani?
Ortası düşmüş altınların. Havadan attınız ya.
Ya.
Oğlum delikli altın.
Ha buldum.
Baba bu altınlar tümdü ben koyduğumda. Anasını abisini sallaya sallaya. Altınlar orta deliği düşmüş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Kardeş lan. Bunlar altın değil.
Götür sor kardeş kuyumcuya.
Bunlar altın mı?
Şunu alıp götürüp bak hurdacıya satarık lan.
Kardeş bunlar altın mı ya?
Biz kardeş bu şaka mı?
Sefa bu ne kardeş?
Kardeş fake'e düştünüz.
Bunda değil miymiş? Bunda değil mi?
<laughs> Yok kardeş onlar fake.
O
Kısmet baba, kısmette yokmuş. Ben buna koymamışım. Ama yani ne diyeyim?
zaman ya Enes'te ya Murat abi de. Enes'kin nerede şu an?
Ben sana göstereyim, onların malına çök o zaman. Şu ayağın falan da sakatlandı.
Enes nerede?
Acıdım yani şu an üzülmene.
He.
Göstereyim onları sana.
Şu anda. Çok kötü ayağım Sefa, beni götürsene.
Gel ben seni. Dur bu taş devrilir. Bin kepçenin içine bin.
Gel gel gel.
Gel gel buraya gel.
Kepçe.
Bunu da içeri koyalım.
Kepçeye bin içine koyak gidin hadi.
Bunu da alak.
Arkadaşlar Mami'de fake çıktı. Bakalım diğer arkadaşlarımızda ne çıkacak. Murat abi.
Ne?
Senin kaçmanı bekliyordum ben, bunların yanına geri gelmiş.
Altın sende mi çıktı?
Oğlum yok.
Yok oğlum yok. Hepsi sahte çıktı bendeki bulduklarımın hepsi.
Yok sen.
Sende çıkmadı biliyorum.
Bende de kasanın içerisinde pul çıktı.
Sende de çıktı.
Bu bildiğin pul yok mu? Pul çıktı.
He, sende ne çıktı?
Vallahi sende.
Bende de pullu mullu bir şey çıktı sana.
Evet çünkü ben koydum. Murat abi.
Murat amca. Çıktı mı sende?
Ben ne yapayım, ne yapayım?
Gelsene. Murat amca.
Yakala lan, yakala lan, yakala yakala.
Oğlum ben size bir şey Murat abiye koydum abi.
Yemin et.
Vallahi Murat abiye koydum. Küpe koyduydum. Bakın arkadaşlar bu Murat abi çok para göz bir adam. Sizde çıkmadı, fake çıktı diye arıyor. Gel gel bir şey diyeceğim.
Orada da yokmuş, orada da yokmuş, gel.
Gel gel.
Oğlum küp burada.
Bak hele herkesten önce gelmiş bunu arıyor sizde çıkmadı.
Kardeş bunun içinde Sefa.
Bunlar kandırıyor, sende bunlar da çıktı, Mami'de çıktı, Mami'de. Gel bende çıktı de, bende çıktı de.
<laughs> Gel bende çıktı, gel gel.
Geliyor, geliyor. Sen de bende çıktı, bende çıktı de.
Abi gel gel, ben buldum, bunların haberi yok, gel.
Sefa kimde? Aman bizle niye oynuyorsun lan?
Murat abi ama nerede biliyor musunuz mu?
Buyurun. Ha, nerede?
Kardeş dur gelsin, hakkını yemeyek adamı. Söyle diyorsa sizin yanınızda söyleyeyim.
Tamam.
Yoksa söyleyeceğim.
Burada tarlada da mı değil?
Sana net bir yer söyleyeceğim.
Burada değil mi kardeş?
Burada. Sana herkesin içinde yerini söyleyeyim mi? Dedektörle bulman zor.
Ha bizde yok.
Bunlar niye duyuyor hadi? Bu ben mıntıka burası.
Senin peşinden gelir onlar. Söyleyeyim ya kulağına. Dur tam dinle,
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ötüyor mu lan?
adam hakkı bak.
Ha?
Adamınkine koydum.
Ötüyor mu?
Vallahi ötüyordur.
Seninki?
Abi söylüyorum ben, duyarlarsa duysunlar. Almayın adamın malını bundan önce koşup bak.
Tamam, tamam, tamam.
Koşmayın bak.
Tamam.
Abi buraya bir yere attım ben onu.
Mı?
Gömmedim. Attım valla.
Doğru söyle.
O gösterdiğim bölgeye attım.
Dur tut hele.
Gömülü değil, boşa arıyorsun. Gözle bak, gözle, elle ve gözle bakacaksın. Hadi yiyin birbirinizi, yiyin. Küpü bulun, küpü.
Ora değil, ora değil. Ha burada.
Koşuşa bak, Enes'in koşuşa bak. Enes gidiyor, herkesten önce bulacak. Koş koş. Bunlar da bu tarafa arıyor, bak bak. Abo! Onlar şunlara bak, birbirini yiyor. Enes. Arif'in her yeri kıl olmuş, şey olmuş.
Arkadaşlar bu da kangal. Oruç olmasak yerdik ama şu an.
Murat amca kesek yiyek mi evde?
En zor yer.
Allah! Allah! Ah, buldum. Ya ya.
Murat amca dur.
Lan! Lan!
Küpü kırın kırın.
Kaç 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 abi.
Allah Allah. İçinde altın içinde.
Ayağım ayağım.
Kaç kaç abi.
Aa çıktı lan. İmmet abi kapışın.
Abo gel gel Berkay. Verin lan adamın altınlarını.
Dur kardeş dur.
Oğlum.
Almayın oğlum.
Vereceğim. Dur dur.
Almayın lan. Al Murat abi.
Ben 3 tane aldım kardeş, haksızlık lan bu.
Ve 4 tane de ben aldım.
Gel lan Ömer ver paylaşalım. Ver. Kaç? 3 oradan mı?
Sefa bir şey
3.
He.
diyeceğim.
Al abi.
4, 5.
Bu kimin hakkıydı?
Gel.
Amına koy.
Dur Murat abi verin oğlum adamın altını.
Ya benim altınımı ver lan. Bana ne lan, altınımı ver.
Murat abi de çıktı ver.
Tamam al al vereyim.
Aa Murat abi daha altın var yerde.
Ver.
Arif yavaş.
Lan ver 2 tane verim abi, haksızlık ama.
Arif sana ne oluyor kardeş?
Arif sana ne oluyor sen?
Evet.
Bak hele doldurmuş.
Abi çoklu kardeş bir tane ver.
Verin kardeş.
Ha?
Gönlünden kopanı ver.
Çoklu kardeş.
Verin yardım ettiniz adama.
Çoklu kardeş.
Durun dövüşmeyin bir dakika. Verin de adama. O size gönlünden koparsa versin.
Hadi ver, ben bir şey yapacağım bak. Heh.
Abi al.
Ver.
Verirken çek, ellerini çek.
Al abi.
Ver bak ver.
Hepsini Arif topladık ya.
Say.
Ver.
70 tane filandı.
Enes ver.
Elim sıkıştı.
Vereceğim. Ver kardeş.
70 tane cumhuriyet.
Kaşıma değdi kardeş ya.
Sayayım elime say.
Neydeydi? Küp mü neydi?
He ya.
Şöyle geç, sıraya geç.
Para işte böyle arkadaş, insanlar birbirini yiyor para için böyle dünyada.
Başka var mı lan?
Bura kapitalist düzen bak. Altını koydun nasıl birbirine düştüler.
Şimdi dur. Bu benim hakkım değil miydi?
Ha senin de çıktı.
Enes fırıldı. Şurada niye görmedin sen bunu?
Ben onu göremedim ya.
Sıraya gir sıraya.
Eksik bence o kadar değildi bu altın. Göster kameraya kaç tane kalmış. Çalanlar çıkarsın lan.
Çalanlar çıkarsınlar.
Allah çarpsın ben onu.
Vallahi almadım.
Ömer sen.
Vallahi abi almadım.
Abo.
Cebi dolu cebi. Bak hele onu da çıkıştırmış ses çıkmasın diye. Çıkarın lan. O da verirken yarısını geri cebine atıyor.
Vallahi yok.
Verin lan. Say, say Murat abi geç.
Vallahi yok kardeş.
Yok saymaya gerek yok.
Ne bak.
Var mı 70 tane orada?
Şimdi sıraya girin vereceğim tek tek.
Birer tane ver.
Al.
Lan dövün lan dövün. Arkadaşlar bu altın paylaşımı bitmez. Dövüş bitmez. 1 milyon TL ödül vardı. Eğer bu video 200 bin like gelirse bir sonraki seride Mr. Beast'in yaptığı gibi ortaya lüks bir otomobil koyacağım. Ve ekipten otomobili kurtaran, otomobili koruyan sahibi olacak. Devasa şeylerle otomobili korumaya çalışacaklar. Ben de otomobile vinçlerle, tanklarla, silahlarla saldıracağım. O yüzden 200 bin like bekliyoruz buraya. Şuradan kanala abone olmayı unutmayın. Video 200 bin like gelirse lüks otomobili koruyan kazanır serisi gelecek. Hepinize sevgiler, görüşürüz. Kanala mutlaka buradan abone olun, videoları kaçırmayın. Bas abone ol. Görüşmek üzere.